Selamünaleyküm arkadaşlar. Git oğlum çevir şunu. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. iki bin yirmi iki yılının ilk otlatma videosu bu. <laughs> Bugün iki Mehmet'le beraberiz. Biri kameranın arkasında Garip Mehmet, birisi de işte hafızlığa gönderiyoruz. Oğlum Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz. <laughs> Ne yapıyorsun koçum benim?
İyiyim.
Evet, e, hayvanları çıkarttık. Burada Garip'in de e, yedi tane koyunu var. Sağ olsun takipçilerimiz yardımcı oldu. Onlar da e, Mehmet'e koyun aldılar. E, burada yeni getirdiğimiz koyunlarımız var. Lakumlar. Bir de kendi eski kırmalarımız var. Dört dişi bir erkek lakum var. Biri dişi yavrulu. Diğerleri de arkadaşlar bizim buranın yerli kırmaları işte. Sakız kırmaları, kangalla kırılmış, sarıbaşla kırılmış, ivesi. Ee, kendi getirdiğimiz hayvanlarla beraber yaklaşık bir yüz adet kadar, yani koyunlarla beraber yüzü de geçiyor. Oğlaklarla beraber zaten hayli hayli e, geçiyor. Ama oğlakları getirmedik. Artık kendisini kurtarmış, annesinin arkasında gelebilecek hayvanları yazıya çıkarttık. Oradan da konuşabilirsin ha, sesin gelir Mehmet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ee, aldığımız hayvanlar biraz bakımsız. Özellikle Uşak'tan getirdiğimiz keçiler. Fatma abla biliyorsunuz, Uşak'ta Fatma ablaya keçi sahiplendirmiştik. Ee, beş altı tane ben vermiştim. Geri kalanını da e, oradan temin etmiştik. Uşak'tan kendisine sahiplendirmiştik. Ama Fatma abla meme kanserini atlattı.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Maalesef lenfoma kanserine yakalandığı için Denizciğim gel bu hayvanları al dedi.
Sizi ben çok özledim ya. Yorumlarda bana beni soruyor musunuz? Falan diyor.
Biz de aldık. İnanın içerisinde hayvan ölümü de oldu. Çünkü son on beş yirmi gündür kendi bakamamış, çobana da emanet etmiş. Hayvanlar çok zayıflamış. Hepsi hamile hayvanlar. Ee, hayvanın bir tanesi geldiğinde öldü. Karnında ikiz yavru vardı. İki, iki tanesi kalkamıyor. Onlara ilaç tedavisi yapıyoruz. Zar zor yürümeye başladılar. Şimdi iyiler. Ee, bir tanesi doğum yaptı. Ee, ikiz doğurdu. Bir tanesi ölü doğdu. Bir tanesi yaşıyor. Ama diğerlerini e, hem iğne yaptık, vitamin, mineral onlara yaptık bakalım. Şu an için bir sıkıntı yok ama evde getirmediğimiz üç tane e, hayvan var arkadaşlar.
Bir tane baba şey olmuştu.
Lakun bu arkadaşlar.
Ne olmuştu?
Mehmet şu lakunu yakala istiyorsan, yavru lakunu da. Koçu nerede, lakunun koçu?
Bakalım. Mehmet bak şu da o yattı. Yakala onu, getir. Onu yakala getir oğlum. Bak koç taşı yukarı doğru çıkıyor, lakun koç. Dört tane lakun dişi var arkadaşlar. Biri büyük, diğerleri şişek. Bu da işte hemen küpesini falan yaptırdık. Bu da lakun dişi kuzumuz. İnşallah anası gibi olmaz. Çok ya, şey ürkekler. E, sevgili ee, Talha Uğurluel hocamızdan bunları aldık, getirdik. Burada kendimiz çoğaltmaya çalışacağız bakalım. Dört dişi bir erkek. Bu da dişi yavrumuz. Götür bırak oğlum. Şimdi uzun zamandır yaylım videosu çekmediğimiz için bizden de istemiştiniz. Biz de istedik ki e, yaylım videosu çekelim. Şimdi ben onu devralayım. Mehmet sen de Mehmet'in yanına geç de sizi ikinizi bir konuşturayım ya. Hep ben mi konuşacağım? Geç geç.
Yok.
Geç geç geç. Mehmet buraya gel. Ne? <laughs> Senin sesin gelmez. Mikrofon bizde ya. Evet arkadaşlar. Daha bizim istediğimiz otlar çıkmadı. Ama artık köydeki küçük başlar, büyük başlar otlamaya çıktılar. E, tabii ki biz şu anda ot olan yerlerde değiliz aslında. Daha böyle e, diğer ta- köylerin sınırlarına yakın bölgelerde daha fazla otlak alan bulunuyor. Biz e, ilk başta yeni çıkarttığımız için bugün yakın bölgelerden başladık. Mehmet, çevir oğlum onları hadi.
Sen çevireceğim zaten.
Hem bir de mikrofonu denemiş olalım uzaktan. Konuş bakalım oradan, sesin geliyor mu?
Hadi çevir. Gidin bakalım. Gidin. Dön bakalım.
Koyunlardan memnun musun? Gel o zaman arkada konuş benimle, gel. Mehmet. Mehmet'in koyunları burada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada mısır ekimleri, buğday ekimleri hala ekim devam ediyor.
Onlar, onlar topluya gidiyor. Şu lakun,
Traktörler çalışıyor.
şişek lakun soldaki. Bunlar da Mehmet'in sakız sakız kırmaları.
Bazıları filizlendi, bazıları da daha yeni.
Bu da Mehmet'in yeni yavrusu.
Kalk bakalım, yeni bir erkeği oldu. Bir önceki erkek nerede Mehmet? Bir önceki erkek de burada. Mehmet hep erkekten gidiyor maşallah. yedi tane hayvan vardı. sekiz oldu değil mi şimdi? sekiz, iki erkek, altı tane, altı tane dişi var.
İki erkek, altı dişi.
Bir yerden daha gelecek Mehmet'e. Ee, onunla da işte dokuzuncu hayvan olacak. İkisi de gebe. Onlara doğum yaptığı zaman
İşte şu bir, iki, üç, şu dört, şu büyük beş,
şu dört, beş,
beş,
öbürleri de içine karışmış.
Toros'un ayaz maşallah.
altı, yedi,
Bir tane var dışarıda.
bir tane koyu sarı olan var. Ya o orada.
Yukarıda.
O hep ayrı bir cumhuriyet zaten.
<clears throat> Tek başına takılıyor. Mehmet, özlemiş misin hayvan çıkartmayı?
Evet.
He?
Evet.
Bana şöyle gelmiyor oğlum.
Ya özledim ya.
Mehmet biraz bu konularda fazla otlatmayı sevmiyor ama geçen sene bizim kahrımızı çok çekti. Sabah ben gidiyorsam akşam o gitti. Akşam o gidiyorsa sabah ben gittim. Şimdi arkadaşlar bizden devamlı şu soruları yöneltiyorlar bize. Diyorlar ki biz yem maliyetleri çok yüksek. Yemler şu anda aldı başını gidiyor. Yani beş lira civarında ortalama yemin kilosu. E, büyük baş baksanız günde on beş kilo belki kesif yem yiyecek. Yani o da yetmiş beş lira mı oluyor? on beş kilo yem yese beş liradan on, yetmiş beş lira yapar. E, hayvandan ne süt alacaklar? Sütlerini dört liraya veriyorlar. Yani yirmi litre süt alsalar seksen lira yapar. Başa baş. E, yavrusu bile şu anda kurtarmıyor. E, yapılabilecek şu anda en güzel iş yem vermeden bu aydan sonra arkadaşlar, ben iki aydır bas bas bağırıyorum. Keçi almıyorsanız da yavrulu koyun alın, yavrulu koyun alın e, diyorum şu anda, çünkü en düşük hayvan yavrulu koyunlar. Fiyat olarak en hesapları onlar. Onun da sebebi erkekler şu anda kesime gidiyor. Devamlı. Erkekler kesime gittiği için dişileri de kesmiyorlar, hamileleri. Onlar şu anda hesaplı gidiyor. Hayvanları otladığı yere bakın. Tam sınırda otluyorlar.
Dönün bakayım hadi. Dönün.
Şimdi bu dönemden sonra
Şık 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 şık. Dönün.
çıkartma oğlum. Bırak, elleme, burada otlasınlar, hiçbir yere sürme.
Çevir, çevirdim ya.
Bizim Çukurova bölgesi için konuşalım. Çukurova bölgesinde şu anda bu işi yapan arkadaşlar şunu bilmeliler ki bu dönemde yapılacak en güzel iş yemsiz bir şekilde keçi ve koyun işidir. Ama ben koyun bakarsam günlük gelirim gene olmuyor diyorsanız da biz ne yapıyoruz sizi? Halep keçisine yönlendiriyoruz. Sebebi şu: hayvan sabahtan çıktığı zaman şu dönemde akşam ezanına kadar otlatırsanız iki defa doyar, yatar yatar kalkarlar arkadaşlar. E, geldiği zaman evine de vurur kafayı yatar. E, sağıyorsanız da hayvanlar doğurmuşsa da günlük bu hayvanları sağarsınız ve sağdığınız bu hayvanlar da size sütlerini verir. O sütleri peynir yaparsınız ve peynirin litresi bu sene yetmiş lira, şey kilosu yetmiş lira arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biz sipariş topluyoruz. Telefon numaramı arkadaşlar biliyorlar. Biz de hemen hemen her videonun açıklama kısmına ya da yorum kısmına yazıyoruz. Şu an sıraya girmiş arkadaşlarımız var. Hem peynir hem de lor için. Lorun kilosunu otuz liradan veriyoruz bu sene. Onunla pek bir zam yapmadık. yirmi beşte otuz yaptık. İnanın ki bizim köyde şu anda inek lorunu yirmi beşe satıyorlar. Ben otuza satıyorum. İnek peyniri elli elli beş lira. Ben yetmiş liraya da keçi peynirini veriyorum. Haberiniz olsun. Sipariş verirseniz de telefon numaram açıklama kısmında, yorum kısmında telefon numaramız olacak. Hayvanlar yemiş oldukları buradan yedikleri otun sütünü verecekler bize. Bakın burada size göstereyim.
Kangal. Yaban, yabani dereotu var.
Bak yabani dereotu var burada arkadaşlar. Ondan sonra yabani nane var. Yarpuz diyorlar burada. E, kangal var. Ondan sonra
Arkadaşlar ben e, geçen sene yazın sabahtan akşama kadar gittiğimde bunlar iki kere kalkıp yatıyordu. Böyle dereler de çekilmişti o zaman da. Kıyılar yani yavaş yavaş kıyılar da çıkmıştı. Orada yatırıyordu. Kimisi suyunu içip yatıyordu. Kimisi de suyun içinde dolaşıyordu. Serinliyordu yazın.
Mehmet'in hakkını yemeyelim. Mehmet dokuz yaşından bu yana, şu an on yaşında. dokuz yaşından bu yana bizi kırmadı. Benle beraber yazıya geldi ve yazıda bizle beraber ve daha sonra tek başına hayvan otlattı.
Ve şimdi ben gözüm arkada kalmadan Mehmet'i yazıda tek başına bırakıp, yani geçen sene yetmiş hayvana bakıyordu. Şu anda o hayvanları sattık biz çoğunu. Şu anda yine yüzün üzerinde hayvanımız var. Bıraksak bu hayvanları tek başına getirir, götürür. Tabii bir hafta alışma süreci olur. Keçiler çünkü uzun zamandır yatıyor, üç aydır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi papatyalarımız da çıkmış burada. Biz on beş ayı devirdik. on beş aydır bu işi yapıyoruz. Hem keçi otlatıyor, hem koyun otlatıyor, hem keçi sütü, keçi peynir yapıp sizlere e, gönderiyoruz. Hatta keçi isteyenlere de yardımcı oluyoruz. Satışını gerçekleştiriyoruz. Karşıda da koyunlar var. Şöyle yaklaştırayım. Köyümüzdeki herhalde İbrahim abinin bunlar.
Ama baba
Bakın üç aydır, biz üç aydır arkadaşlar hayvanlarımızı içeride kapalı bakıyoruz. Ve artık bu saatten sonra bugün çıkarttık ya, daha bunlar içeriye girmezler. Geriye kalan dokuz ayımızı da dışarıdan otlatabiliyoruz ama bu sizin oralarda sekiz ay olur, yedi ay olur, altı ay olur, beş ay olur bilmiyorum. Ama keçi dediğin hayvanı dışarıya çıkarttığın zaman karnını doyurmadan evine dönmez.
arkadaşlar yani keçi daha güzel, keçi daha çabuk doyuyor. Ee, yani her, neredeyse her bulduğunu yiyor. Taş, taştan yumuşak her şeyi yiyor neredeyse.
Aşağıda koyunlar yukarıya tırmanmadılar. Keçiler yukarıya tırmanıp yukarıdaki otlarımızı yiyorlar burada.
Koyun hem geç doyuyor ama çok seçmece koyun. Ne bulduysa yiyor keçiler.
Bizim keçi keçiler ne bulursa yer ama zehirli otu da ayırt edebiliyorlar. Kendilerine yaramayan otları ayırt ediyorlar. Mesela şuradaki otu yediremezsin. Yılan otu derler. Şu otu yemez. İnsanoğlu bunu alıyor, terbiyesini yapıyor ve bundan bizim burada tırşık, tırşık diyorlar. Onun çorbasını yapıp içiyoruz. Bunu en çok da Mehmet'in annesi yapıyor, Seval abla. Onun da buradan ellerinden öpelim. En son toplamıştı. Yaparsa gönderiyor bize sağ olsun.
Burada bizim peynirimizi niye çok tercih ediyorlar onu da söyleyeyim size. Biz yem vermiyoruz dokuz ay boyunca. Biz yem vermediğimiz için bu hayvanların doğadan yemiş olduğu vitaminli, yarayışlı olan otları süt olarak, sütü de peynir olarak çevirdiğimiz için bizden iste-, isteyenler özellikle aman abi sakın ha başkasının hayvanının değil senin hayvanının peynirini bize gönder diyorlar. Biz de zaten onlar ne diyorlarsa ona uyuyoruz. Bizde peynir kalmadığı zaman arkadaşlarımız var böyle bizim gibi otlatan. Onlara yönlendiriyoruz. Onların peynirlerini gönderiyoruz. Geçen sene çünkü yetişmedi. Allah razı olsun. Çok ilgi gösterdiniz. Çok peynir sattık. Bu sene de siparişlerimiz başladı. Biz bu işe başlarken <clears throat> iki üç tane keçiyle başladık.
Hayır, dört tane önce koyunla başlamıştık.
Birkaç tane de birkaç tane de koyunumuz vardı. O koyunları da verdik. Bu sayı yediye çıktı keçi olarak. Takas yaptık. Sonra o yedi ona on, on beşe, yirmiye, otuz, kırk derken bereketli bir hayvan olduğu için. E tabi bu arada da sizler görüp abi ben de bu hayvandan edinmek istiyorum, bize yardımcı ol, hakkın neyse sana da veririz deyip bizi bu işe de yönlendirdiler. Biz de arada komisyon aldık hayvan başı ve insanlara bizim bakabileceğimiz hayvanlar nasılsa aynı o hayvanlardan onlara da tedarik ettik. Yaklaşık binin üzerinde hayvan sahiplendirdik. Bunun e, üç yüz küsür tanesi koyun, yedi yüz civarı da keçi arkadaşlar sahiplendirdik. Bugüne kadar bizim hakkımızda en ufak bir şikayet, olumsuz hiçbir şey olmadı. Gece gündüzle bu arkadaşlarla konuşup onların hayvanlarla olan bütün sıkıntılarını telefonda giderdik. Hayvanım doğum yaptı, emmiyor, ne yapmam lazım? İşte hangi ilacı kullanmam lazım? Kaç ay emzirmem gerekiyor? Ondan sonra işte oğlağımda şöyle bir sıkıntı var deyip arayanlara da her daim telefonumuz açık saat on ikiye kadar. on ikiden önce yatmayı daha nasip etmedi Allah'a, yatamıyoruz. Ee, bu işe başladıktan bu yana. Çünkü oğlaklarımız var. Oğlaklarımızı kontrol ediyoruz. Hamile hayvanlarımız var. Onları kontrol ediyoruz. Annelerinin almadıkları ya da iki yüz üç yüz doğum yapanlar var. Onların e, sütü yetmediği zaman diğerlerinden sağıp ya da inek sütü alıp diğerlerine takviye yaptığımız oluyor. Gece biri falan buluyor. Biz on ikiye kadar da telefonla bütün arkadaşlarımızdan gelen e, telefonları cevaplıyoruz. Sizler de eğer bizden peynir E, isterseniz ya da hayvan tedariği konusunda sizlere yardımcı oluruz. Keçiler damızlık fiyatları merak ediyorlar, devamlı soruyorlar, telefon açıyorlar, söyleyelim. Arkadaşlar damızlık vasıflı çebişler iki bin lira civarında başlar. üç bin liraya kadar olur. Ee, damızlık anaçlar, damızlık anaçlar da üç bin beş yüz liradan başlar. Hamile bunlar, onu da söyleyeyim. üç bin beş yüz liradan başlar. dört bin sütünün fazlalığı ve yavru oranının fazlalığı, iki yüz üç yüz olan yavrular var. beş bin liraya kadar da hayvan satılır, söyleyeyim size. Yapılabilecek şu anda en karlı iş bu. Eğer ki üşenmezseniz, tembellik yapmazsanız, evde oturup da işte iş yok diye ağlamazsanız, belli bir birikiminiz de var ise, yani belli bir birikiminiz var ise, ya da bazıları diyor ki abi benim bir arabam var satacağım. Kardeşim bak, yazık etme arabana, satma. Eğer bu işi yapabilecek durumdaysan, kendine güveniyorsan o zaman sat bu hayvanını, şey, arabanı. Yani bir şimdi keçiye bağlayacak adam bir hevesle görüyor bizle buradan. Ben de bu işi yaparım diyor ama hayatında hayvan otlatmamış, hayvan yazıya çıkartmamış, onların kahrını hiç çekmemiş. E, diyorlar ki sen de çekmemiştin, sen yaptın. Ya ben mecburdum. Benim başka yapacak hiçbir işim yoktu. O yüzden ben bu işi yaptım. Kendi yerimiz vardı. Ee, ahırımız, mutazam bir ahırımız vardı. O yüzden arkadaşlar biz yaptık. Ee, söylüyorum, yapamayacak durumdaysanız, yarın bir gün bıkacaksanız yazık etmeyin. Ama Halep keçisinde orijinal hayvan aldığınız zaman şunu söyleyeyim. Halep keçisi Cumhuriyet altını gibidir. Aldığınız fiyatın altına satmazsınız kesinlikle. Üstü olur, altı olmaz. Yani bugün bir inek alırsınız on sekiz yirmi bin liraya ya da yirmi beş bin liraya, en az iki üç bin lirasını en az iki üç bin lirasını keserler. Ee, belki daha fazla ama bunda üstüne koyar ama kesinlikle düşme olmaz. Yapamayanlar oluyor. iki üç ay sonra ben bunu satacağım diyenler oluyor. Hemen sırada bekleyenler var. O insanlara yönlendiriyoruz. O konuda içiniz rahat olsun.
Arkadaşlar bir videomuz vardı. Şu kemiklere gibi gene buraya gelmiştik. Yine hala duruyorlar.
Evet, burada daha önce demek ki köylü buraya bir inek atmış Mehmet. Onu da yaban hayvanlar yemiş, kemikleri yiyememiş, hala olduğu gibi duruyor. Evet. Soğuk bir gün. Normalde biz bu dönem bu kadar soğuk yaşamayız. Ama aradan size Toros Dağları'nı göstereceğim. Toros'a kar yağar, onun ayazını biz çekeriz.
Şuradan daha net
İşte şu anda bu görmüş olduğunuz soğuğun sebebi bizim etrafımızı çeviren Toros Dağları'nın üzerindeki zirvelerindeki karlar arkadaşlar.
Mehmet kalsınlar, kalsınlar. Bir daha şöyle, bir daha öyle gitsinler. Ondan sonra e, çeviririz, gideriz. Bir, bir posta daha şöyle oraya kadar gitsinler.
Şuradan daha net gösterebilirsin ya.
O tarafta da var oğlum. O tarafta da var. Daha bu tarafta da var. Etrafımız çevrili. Elhamdülillah. Evet Mehmet, sen tut da biraz konuşayım. Ondan sonra da yavaş yavaş bitirelim. Gel kardeş gel. Evet. Şimdi şuraya iki dakika oturayım. Allah. Normal şartlarda tabii biz böyle gelmiyoruz ama inanılmaz bir şey vardı. Ee, rüzgar vardı. Sabah hala da var. Her tarafımızı kremleyip öyle çıktık arkadaşlar. Poyraz yüzümüzü kurutur diye.
Eldivenle geziyoruz arkadaşlar artık.
Boynumuza boyunluk taktık. Şimdi Mehmet onları çevir oğlum. Mehmet koş. O abi tarlayı ekiyor. Girmesin oraya. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş toparlayalım. Şimdi sizler eğer ki e, Halep keçisini yapmak istiyor ve fikir edinmek istiyorsanız ve bu videoyla da karşılaştıysanız ya da takipçilerimden aklında olup olan var da bu videoyla karşılaştıysa şöyle söyleyeyim.
Hadi. Hadi. Gel koyun bak. Yürü.
Bu dönem hemen hemen Türkiye'nin her yerinde artık otlar çıkmaya başladı. Otlar çıkmaya başladığı için yem derdi küçük başta olmaz. Büyük başı çıkartsan doymaz, evde takviye yapman gerekir ama küçük baş mutlaka kendini doyurur. E, koyun da doyurur, keçi de doyurur. Şimdi bu da Mehmet'in yeni doğan oğlanı, erkeği.
Annesine ne sadıkmış yavrusunu.
Şimdi Mehmet bunu bin lira civarında aldı. Normalde değeri bin iki yüz elli bin üç yüz lirayken bin lira civarında aldı. Hem alırken kazandı hem de şimdi erkek de yavrusu oldu. Şimdi erkek yavrusu yarın beş altı aylık olduğu zaman annesinin fiyatına gider. Ee, annesi de o esnada tekrardan hamile kalmış olur. Yani günlük gelir için keçi diyoruz. Günlük gelir için. Ama benim günlük gelire ihtiyacım yok. Ee, benim ufak da olsa bir akarım var. Ben yem vermeden ne bakabilirim başka diyorsanız, sizin yem vermeden bakacağınız şey Koyundur. Koyun, hamile koyun alırsınız, doğurmuş koyun alırsınız. Şu anda piyasa çünkü hesaplı. Hamile koyunda özellikle çok hesaplı. Alırsınız hamile koyunu. Yaylım bitene kadar, kış gelene kadar bakarsınız. Hayvanlar Haziran'da tekrardan gebe olur koyunlar. Doğurdukları da zaten büyür. Hepsi size kar olarak kalır. Anne ile birlikte aldığınız fiyatı sadece yavrusunu satarak e, parayı çıkartmış olursunuz. Anneler de size tekrardan hamile bir şekilde kar kalmış olur. Benim günlük hiç gelirim yok, ne yapabilirim diyor düşünüyorsanız, eğer belli bir birikiminiz varsa hakiki Halep keçilerinden alır, sütlü Halep keçilerinden alırsınız ve sütlü Halep keçilerinin yavruları ortalama zaten ikinin üstünde e, yavrulama o durumları var. E, Türkiye'de ve dünyada e, keçi ırkı en çok yavru yapan küçük başlardan. E, bizde de şu anda maşallah ikizlik oranımız güzel gidiyor. Allah nazardan saklasın. Bir üç yüz ve diğerleri de e, çoğunluğu ikiz.
Geçen sene olmadı.
Aldınız Halep keçisini, hayvanlarınız doğurdu ve hayvanlarınız her gün yazıda sabahtan akşama kadar yem vermeden hayvanlar otlatılıyor. İki ay boyunca oğlaklar sabah annenin altına bırakılır, doyar. Ondan sonra doyduktan sonra akşam e, yazıdan e, geldikten sonra bırakılır. Sabah sağılır, yani artan sütü sağarsınız. Sonra hayvan tekrardan yazıya gittiğinde, akşam döndüğünde hayvanı altına bırakırsınız, doyar. Ondan sonra artanı siz sağarsınız. Ve bu topladığınız sütleri de hiç yem vermeden aldığınız için, tamamı size kar olduğu için, çoban da tutmadığınız için, çoban da masrafı da cebinize kaldığı için e, tamamı kar bir şekilde onu ister süt olarak değerlendirebilir, isterseniz de peynir yapıp değerlendirebilirsiniz. Mehmet Efendi, sen bir bak bakalım hayvanlar kaçmasın, hadi. Hadi oğlum. Ee, biz size şunu tavsiye ediyoruz. Günlük gelire ihtiyacınız varsa keçi, günlük gelire ihtiyacınız yok ise altı yedi ay sonra satarım, o zamana kadar dayanırım diyorsanız hamile ya da doğurmuş koyun almanızı tavsiye ederiz. İkisi de size şu anda kar bırakır. Büyükbaş maalesef şu anda eğer kendiniz ekmiyorsanız, kendiniz de kesif yeminizi üretmiyorsanız, sılajınız yapamıyorsanız büyükbaş mutlaka elinizden çıkartılması gerek, sizi zarara sokar. Ama bu tarafta oğlum, bu tarafta. Böyle gittiler.
Ama e, küçük başınız varsa koyun ve keçi olarak bunlar size para bırakır. Yemsiz bir şekilde sıfır yem maliyetiyle bu işi yapabilirsiniz. Sezon başladı artık. Geçen sene de biz bu zamanlar belki de buralarda bu videoyu çekmiştik. Hala arkasındayız arkadaşlar. Benim gibi bir adam, yani İstanbul'da radyoda, televizyonda sunuculuk, spikerlik yapmış. Sonra yolunu değiştirmiş. Ee, yaşam tarzını değiştirmiş. Ee, kendisini bazı şeylere adamış. Ee, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla dönmüş. Ee, lüks yaşantısından köyde e, yaşamaya başlamış. E, her şeyimizin olduğu dönemleri de gördük elhamdülillah. E, sıfır arabalarda kullandık. Çok güzel yerlerde de oturduk. Çok güzel e, yerlerde de çalıştık. Ama e, şu anda burada kazanmış olduğum paradan aldığım hazı, aldığım bereketi hiçbir şeyde bulamadım. Bunu size söylüyorum ve buna inanın arkadaşlar. Sizleri kandırmak gibi niyetimiz yok. Benden almazsanız da ya da benim aracı olma, olmamı istemezseniz de mutlaka gidin kendinize Halep keçisi bulun. E, günlük gelir olur ve yemsiz bakarsınız. Koyun bulun. Onları da altı yedi ay baktıktan sonra yavrularını satar ya da analarını satar, yavruları size kalır ya da e, anneleri tekrardan hamile kalacağı için Haziran'da yavrularını büyütürsünüz, yavrularını satarsınız. Anneleri size bir kez daha doğurur. Bu şekilde çoğaltırsınız. Şimdi size kısa çekelim bu videomuzu. Artık yaylım videolarıyla karşınızda olacağız. Bizleri takip edin. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.